Sesimi duyan var mı? Sen enkazın altındayken, enkaz üstünde yağmaya çıkanlar, sen çıktıktan sonra sana çadır satmaya kalkanlar duymadı. Biz duyduk. Hiçbir makamı, yetkisi olmayan, enkaz altında olmayan ama seninle birlikte o enkaza gömülen bizler, millet olarak duyduk. Biz birbirimizi duyduk. Makamlarında oturanlar duymadı. Seni enkaz altında bırakan, usulsüz betonları rant uğruna dikmeye izin verenler duymadı. Duymadılar. Utanç bile duymadılar. Kahramanca sana yardım etmek için birbiriyle yarışan, öne atılan insanlar da oldu. Sakalları uzadı, yemeden içmeden kesildiler. Sen evini, hayatını, canın saydığın canları, ömrünü harcadığın geleceğini kaybettin. Bir günde her şeyini kaybeden sana yardım seferberliği yaparken, kameralar iyice çekebilsin, okunabilsin diye parti logolarını, kendi isimlerini büyük büyük puntolarla kutulara bastılar. Reklamın iyisi kötüsü olmazdı onlar için. En çok yardımsever kim diye yarışa girdiler. Bir milyar, iki milyar, üç milyar. Üç vereceğim deyip o üçü üç gün sonra üçe katlayacak ihalelerine koştular. Mesele ne sendin, ne deprem, ne ölün, ne dirin. Sen, ben, biz. Yok oluşun eteklerinde hayata tutunmaya çalışırken o ve onlar için hiçbir şey olmamış gibi devam ettiler yollarına. O ve onlar kim mi? Var olmayı kendi ekseninde toplayan, sadece kendisi var olan ve kendisinden hariç var olanı yok sayan.